Herkese merhabalar. Biz FED'i de aşarız. Altını, gümüşü yorumlamaya devam ederiz. Verdiğimiz rakamlar kademeli bir şekilde gelir. Lakin son 4 saattir video atmaya çalışıyorum. Fakat videolarım YouTube algoritmaları tarafından engelleniyor. Bunun temel sebebi kripto paralarla ilgili bir önceki atmış olduğum video. Burada algoritmaları genel izleyici kitlesinde önerilmelerle alakalı sınıflandıralım. İçeriğin başlığı ve içerideki yorum. Yapay zekayla savaşıyoruz. Tabii ki bir bilgisayar gibi birçok doneyi kafamızda tutamayız, birçok kelimeyi kendi düşüncelerimize göre engelleyebiliriz. Fakat bunu yapmıyoruz. Gerçekleri anlatmaya devam ediyoruz. Dolayısıyla Sem amca Bitcoin ile alakalı yapmış olduğumuz yorumdan dolayı bizi cezalandırılıyor. Kabaca 40 bin abonesi olan bir insanın ortalama en düşük videosu 5 bin izlenen bir insan olarak 3 saat önce atmış olduğum kripto paralarla alakalı video 1000 izlenmedi. Ardından son atmış olduğum 3 videoda YouTube tarafından engelleniyor. İşte bunların demokrasi, insan hakları, evrensel hukuk hepsi hikaye arkadaşlar. Vahşi kapitalizm deriz biz buna. Vahşi kapitalizm her yerde, hemen yanı başımızda. Dolayısıyla bu eleştirimizi yapalım. Hemen altın, gümüş, dolarla alakalı da kısa bir yorum özeti yapalım. Arkadaşlar, Birleşik Devletler'de şu an için borsalarda aşırı derecede pozitif havalar yerini sakin sulara bıraktı. Birleşik Devletler 0.50 bekliyordum. Gösterge faizini 0.75 olarak açıkladı. Malum. Lakin biz ons altında yükseliş olacağını, ons gümüşte dik bir duruş olacağını, bu dik duruşun kademeli bir şekilde yukarı gideceğini de beyan etmiştik. Bu bir cesaret istiyordu. Bu bir öngörü istiyordu. Dolayısıyla şu an itibariyle Birleşik Devletler'e Netflix dahil tüm hisse tarafında, fonlar tarafında şelale pozlar var. Zaten gün içi vadeli işlemlerde bunları görmeye başlamıştık. Ayrıca Avrupa Birliği tarafında IBEX, Kakaran, FTSE, DAX, içeride BIST tamamında şelale pozları var. Dolayısıyla Birleşik Devletler'de yaşanan enflasyon hipere doğru gitmektedir. Dolayısıyla arttırılan faiz değil 0.75, 100 baz puanlık tam bir faiz artışında bile herhangi bir şeyi negatife döndürememektedir. Görece olarak 10 yıllık tahvil faizlerinde çok hafif bir düşüş var. 3.20-3.30 bant aralığında. Lakin Birleşik Devletler tarafında yaşanan şu anki gelişmeler Amerikan dolar endeksinin Fed'in faiz artışına rağmen görece yükselmesi gerekirken aşağı düşmesine neden olur. Dolayısıyla bu kanalı açtık, belli para birimlerini düzenli olarak söyledik. Kanada doları, İsviçre frangı. Bugün tüm para birimleri içerisinde en hızlı, kuvvetli hareket eden, agresifleşen İsviçre frangı. Eksi negatif 0.75 baz puan olan gösterge faizini 0.25 baz puan olarak arttırdı. Dolayısıyla İsviçre frangındaki dik duruş, Kanada dolarındaki dik duruş, Japon yeninin farklı bir özelliği var. Orada getiri eğrisi tarafında yapılan müdahaleler. Orada da enflasyon başlayacak. Lakin faiz arttıracaklarını öngörmüyorum. Bugün ayrıca Birleşik Krallık tarafından da faiz artışları geldi. Sonuç olarak biz şunu söylüyoruz. Ons tarafındaki bu dik duruş, dolar TL'de şu anda 17.30'a kurulan baraj. Bir de şöyle bir yorum yapalım. Sözlerimiz nettir. Kendi öngörülerimizdir. Asla yatırım tavsiyesi değildir. Lakin çok değil, bundan bir hafta kadar önce size dolar TL 12 lira düşecek, 11 lira düşecek, hatta 13'ler, 12'ler, 11'ler havada uçuşurken biz orada bir alarm videosu patlattık. Dediğimiz gibi de oldu. Aralık operasyonu gibi bir operasyon olmayacak dedik. Çok da etkili olmayacak dedik. Şimdi biz burada haklı çıktık. Lakin dolarda kademeli yükseliş diyoruz. 18 rakamını telaffuz ediyoruz. Hele bir 18 gelsin. Ondan sonra bakarız. Şimdi de bu arkadaşlar 25 rakamını telaffuz ediyor. Algılarınızla oynanmasına izin vermeyin. Dolar TL'de hele bir 18'ler gelsin. Resimde zaten bu var. Fakat 25'e programlarsanız kendinizi, aşırı derecede hırs yaparsanız 18.30, 18.20 bant aralığında sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Çünkü o bölgede hafiften bir geri çekilme olabilir. Dolayısıyla dolar TL'yi uygun fiyattan almak gerekiyor. Bugün TL'de ise bugün bu fiyatlardan dolar alınır gibi yorumlar orta uzun vade düşünen insanlar için geçerlidir. Burada mevcut hükümetin faizi bir daha iktidarda kaldığı sürece gösterge faizini yükseltmeyeceği aşikar. Politika faizinin 14'te duracağı en kötü senaryoda. Daha iyi senaryoda gösterge faizinin aşağı doğru baskılanması işte o kuru tetikler. Lakin mevcut politikalar gösterge faizinin 14'te durması, lakin düzenli olarak söylemiş olduğumuz ticari kredilerde, bireysel kredilerde TL'ye ulaşmayı zorlaştırma adımları, ayrıca yapılan zamlar, enerji tarafında petrol fiyatları işte 1 litre motorinin 30 lira olduğu bir ülkede yaşıyoruz. İnsan hareketlerinde yavaşlama, önce resesyon, ardından stagflasyon, fiyatların kademeli bir şekilde yukarı gitmesi, dolayısıyla alım gücünün düşmesiyle talepkar ortamda, anti talepkar bir ortamı, çünkü temel ihtiyaç maddelerinde de astronomik rakamlar göreceğiz gıda tarafında.
Tüm bu gelişmeler ışığında dolar TL'de olacak şey kademeli bir yükseliştir. Şu an itibariyle 17 lira 30 kuruş bant aralığında, 17.30-17.25 bant aralığında duran Amerikan dolarının büyük resimde kademeli olarak 18 lira ve artı rakamları gideceğini ben de öngörmekteyim. Lakin faizler sadece politika faizi olarak arttırılmıyor. Tamam, bunu ben de kabul ediyorum. Bunu Sayın Cumhurbaşkanımız söyledi. Fakat politikalar TL'ye ulaşmayı kısma yönünde. Dolayısıyla dolar TL'de 25 lira ve 30 rakamlarını telaffuz etmek mevcut konjektürde insanları gaza getirmek anlamına gelir. Dolar TL'de biz 14.44'te poz açtık dedik. Buralardan alınır. Aradan geçmiş bir ay gelmiş 17.25, 17.30 bant aralığı. Burada kademeli yükselişleri takip eden insanlar, hırslarını yenilmeyen insanlar enflasyona karşı kendini belli oranda koruyabilir. Lakin bir hafta, bir ay, iki ay içerisinde yapılan yayınlarda gaza getirilen insanlar kur makaslarını da göze aldığımızda 17.50, 17.45 bant aralığından dolar alıyor. Bir ay içerisinde 20 lira, 25 lira olacak psikolojisiyle aldığı fiyatın çok daha altında satmak zorunda kalıyor. Bu bir yatırım stratejisi değildir. Yatırım stratejisi sağlam bir psikoloji, her şeyden önce sağlam bir irade ve asla ve asla aşırı hırsı bu işin içerisinden çıkartan insanların belli oranda kazandığı bir piyasadır. Dolayısıyla dolar TL'de 17 liranın üstündeki her duruş 18 lira rakamını getirecektir. Gram altında 1000 lira ve üstündeki her rakam 1100 rakamını getirecektir. Gram gümüşte 11.70'li rakamların üstündeki her rakamda 13 rakamını getirecektir. Kabaca ortalama, bunun zamanıyla alakalı kendi öngörümü paylaşayım. Bunu da söylüyorum. Benim en kısa vadim bir aydır arkadaşlar. Bunların üstündeki rakamlar köpük olur. Ve bu rakamlar geldiği zaman da kabaca benim için şaşırtıcı olmaz. Piyasa için sürpriz olur. Piyasadaki bu ani yükselişlerde de kar satışlarıyla gene belli oranda rakamlar aşağı düşer. Dolayısıyla trade yapmayan, mevcut konjektüre göre hareket eden insanlar asla kaybetmez. Siz de kaybedenlerden değil, kazananlardan olmak için sabırlı olmayı bir kere kendinize şiar edinin. Hepinize saygılar sunuyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Abone olun. Bildirimlerinizi açın. Çoğu arkadaşımız bildirimlerini açıyor fakat uyarılar gitmiyor. Bunun da farkındayım. Bunu düzeltmek benim elimde değil. Bu sizlerin benim videolarımı sevdiklerinizle paylaşmanızla aşacağımız bir durum arkadaşlar. Ama biz gerçekleri söylemeye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın.